Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dolar endeksi, euro dolar paritesi, pound dolar paritesi ve dolar kurunun teknik analizini yapacağım. Dolar endeksi ile başlayalım. Gördüğünüz gibi dolar endeksi 89 ve 103 bandında yatay hareket ediyordu ve geçtiğimiz haftalarda ilginç bir şekilde 103'ün üzerinde arkadaşlar 10 güne yakın bir süreye kapanış geldi. 105'e kadar yükseldi ve ondan sonra direnç kırmanın son aşaması kırılmakta olan direncin yukarıdan testi için geri döndü. Ancak bu geri döndüğünde 103 bandında tutunamadı arkadaşlar. 103 seviyesinde tutunamayınca da gördüğünüz gibi bu desteğin altında geçtiğimiz hafta 5 gün boyunca üst üste 103'ün altında kapanış geldi. 50 EMA'ya kadar gevşedi. 50 EMA'nın kırılması durumunda 100 seviyesinin altına inmesi beklenir. Hatta ve hatta 98 seviyesinden geçen kısa vadeli yükseliş kanal desteği aynı yerin hemen altında bulunan 200 EMA destek olarak çalışabilir. Bunların çalışması durumunda yeniden bir yukarı doğru hareket, kanal direncinin bir daha testi beklenebilir. Aksi takdirde şu anda buraya diyoruz ki burası bir boğa tuzağı idi ve tekrar 103'ün altına döndük. Yatay hareket bandına geri geldi dolar endeks ve burada 100'ün altı, hatta 98 şu bölge kritik. Çünkü 200 EMA da buraya yaklaşıyor. Eğer buralarda tutunabilirse yeniden kanal direncini test edebilir. Eğer burayı aşağı doğru kırarsa arkadaşlar kanal desteğine kadar gevşemenin devam etmesi beklenir. Euro dolar paritesine bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi euro dolar paritesi de 1.05-1.25 bandında yatay hareket ediyordu ve burada da geçtiğimiz haftalarda 1.05 desteğinin altında kapanışlar geldi. Bakın burası 1.05, yaklaşık 1,5 hafta bunun üzerinde tutunduktan sonra 1.05 desteğinin altında 1, 2, 3, 4, 5 gün üst üste kapanış geldi. Dolar endeksi 103 seviyesindeki yatay desteğin altına inince arkadaşlar Euro dolar paritesi de 1.05 direncinin üstüne çıkmaya başladı. Buradaki direnç kırma test esnasında, direnç kırmanın son aşamasında Testi yaptı fakat üstüne çıktı. Dolayısıyla şimdi görüntü bu bölgenin bir ayı tuzağı olduğu yönünde. Hatırlayacaksınız bundan haftalar önce Euro dolar paritesinin 1.05 desteğini kırmasını beklediğimi, dolar endeksinin 103 direncini kırmasını beklediğimi söylemiştim. Ancak yanılmışım. Kıramıyorlar veya en azından şimdilik kıramıyor görüntüsü var. Peki Euro dolar paritesinde şimdi ne bekliyoruz arkadaşlar burada? 1.11'e doğru bir hareketin devam edebileceğini, bu yükselişin 1.11'e doğru devam edebileceğini bekliyorum. 1.11'in eğer üzerine çıkarsa şu kanalı kırmış olacak. O zaman hedefi 1.15 olur. Aksi takdirde 1.11'den aşağı doğru dönerse kanalın düşüş trendinin devam ettiği ve 1.05'i dolar endeksinin 103'ü denediği gibi, deneyeceği gibi buranın da euro dolar paritesinin de 1.05 desteğini bir kere daha kırmayı deneyeceğini düşünebiliriz. Pound dolar paritesine bakınca arkadaşlar bakın burada da hareket 1.21, 1.43, 1.44 bandında yatay hareket devam ediyor. Son aşamada orta vadeli olarak yatay hareket bandının direncinden desteğine kadar gevşedi ve desteğinden gelen alımlarla yükseliş başladı. Şimdi orta vadeli yön yukarı. Kanal desteğinden kanal direncine doğru hareketlenmiş durumda. 1.27.62 ilk direnç seviyesi. İkinci direnç seviyesi 1.32 ve ondan sonra da 1.43.5 hedef olarak görülebilir. Ve arkadaşlar dolar kuruna son olarak baktığımızda şu bölgede direnç kırıldığı zaman hareketin 15 direncinin üzerine çıkarsa 16.5'a kadar devam etmesini beklediğimi söylemiştim. 16.5'un Fibonacci direnci olduğundan bahsetmiştim ve yükseliş 16.5'a kadar geldi gördüğünüz gibi. Bakın 16.46.83'te Fibonacci direncini test etti ve haftanın son günü hafif bir satış geldi. Şimdi 16.5 direnciyle arkadaşlar 15.70 veya 15.98 bandında yatay kalmasını bekliyorum 2 ay boyunca. Haziran ve Temmuz sonuna kadar bu bölgede 2 aylık bir yatay kalmasını bekliyorum. Bu senaryoyu değiştirebilecek bir olgu olarak bono veya süper enflasyona endeksli tahvil gündeme gelirse, uygulamaya konulursa o bu senaryoyu bozabilir. Öyle bir durumda 15'e kadar gevşeme gündeme gelir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.